Türklerin kökeni hepimizi meraklandıran gizemli bir konu. Tarihin akışını değiştiren devasa imparatorluklar kurmuş bir halk. Peki ama her şey nerede ve nasıl başladı? İşte bugün bu sorunun peşine düşeceğiz. Birlikte o kadim ana yurda gidecek, isminin ardındaki sırrı aralayacak ve onları neredeyse durdurulamaz kılan o eşsiz kültüre yakından bakacağız. Her şey aslında bu basit ama çok derin soruyla başlıyor. Acımasız, zorlu bir coğrafya, üzerinde yaşayan insanları nasıl şekillendirir? Yani Bozkır'ın o dondurucu soğuğu ve kavurucu sıcağı sadece bir coğrafi özellik değil, aksine bir kimliğin dövüldüğü, şekillendiği bir pota adeta. Gelin şimdi o potanın içine birlikte bakalım. Her büyük hikayenin bir başlangıç noktası vardır, değil mi? İşte Türklerin hikayesi de tam olarak bu topraklarda başlıyor. Hem çok acımasız hem de bir o kadar cömert olan bu sert beşikte. Bir an için düşünün. Hayatta kalmak için sürekli hareket etmek. En çetin koşullara bile anında uyum sağlamak zorundasınız. İşte bu coğrafya onlara sadece çelik gibi bir dayanıklılık vermedi, çok daha fazlasını, yani inanılmaz bir esneklik ve pratik zeka da öğretti. Bu sanki onların DNA'sına işlenmiş bir hayatta kalma rehberi gibiydi. Peki bu anayurt dediğimiz yer tam olarak neresi? Tarihçiler ve araştırmacılar bize üç kilit bölgeyi işaret ediyor. O heybetli Altay Dağları, hayatın can damarı olan Orhun ve Selenga nehirleri havzası ve ta Sibirya'ya kadar uzanan o geniş Yenisey hattı. İşte burası, ilk Türk kimliğinin filizlendiği topraklar. Güzel, ana yurdu bulduk. Peki bu insanlara ilk defa ne zaman Türk dendi? Bir ismin kökeni aslında bir halkın kimliğinin anahtarıdır. Hadi gelin tarihin tozlu sayfalarını biraz aralayalım ve Türk kelimesinin ilk kez nerede ve nasıl yankılandığını birlikte keşfedelim. İşte karşımızda ilk somut kanıt. Türk isminin tarihteki ilk yankısını Çin kaynaklarında Tüküe olarak duyuyoruz. Bu neden önemli? Çünkü bu onların sadece var olduğunu değil, aynı zamanda komşuları tarafından nasıl görüldüğünü de anlatan ilk yazılı belge. Demek ki onlar Çin'in gözünde dağların güçlü ve dikkate alınması gereken halkıydı. Peki bu isim kendileri için ne anlama geliyordu? İşte işin en ilginç kısımlarından biri de bu. Dil uzmanları kelimenin kökenine indiğinde karşımıza şu anlamlar çıkıyor. Güç, kuvvet, olgunluk. Bu müthiş bir detay. Yani Türk adı belki de bir halkın adı olmadan çok önce onların en çok değer verdiği özellikleri yansıtan bir ünvan, bir tür onur nişanıydı. Peki bu insanlar o zorlu coğrafyada nasıl oldu da sadece hayatta kalmakla yetinmedi, aynı zamanda gelişip yayıldı? Cevap onların kültürel alet çantasında saklı. Gelin şimdi Bozkır'da ustalaşmalarını sağlayan bu hayati araçlara çok daha yakından bakalım.
Onların başarısı aslında üç temel sütun üzerinde yükseliyordu. 1. Bozkır'ın motoru olan at. Onlara hız, hareket kabiliyeti ve tabii ki askeri üstünlük sağlıyordu. 2. Yurt adını verdikleri o dahice tasarlanmış taşınabilir evleri. Bu göçebe yaşam tarzı sayesinde doğaya anında uyum sağlıyorlardı. Ve 3. Demircilik sanatı. Bu da onlara en iyi silahları ve aletleri vererek somut bir teknolojik avantaj sunuyordu. Demircilikteki ustalıkları o kadar efsanevi bir seviyedeydi ki Çin kaynakları onlardan aynen bu ifadeyle bahsediyor. Demir dağlarını eriten kavim. Bu sadece şiirsel bir benzetme değil, aynı zamanda bir gerçeğin ta kendisi. Onların demiri işleme becerisi komşuları arasında hem büyük bir hayranlık hem de ciddi bir korku uyandırıyordu. İyi de bu kadar hareketli, sürekli yer değiştiren bir topluluk nasıl dağılmadan bir arada kalabiliyordu? İşte sırları burada yatıyor, o inanılmaz zekice tasarlanmış sosyal yapılarında. Bakın, her şey çekirdek ailede başlıyor. Aileler birleşiyor, obayı yani klanı oluşturuyor, obalar bir araya gelip boyu yani kabineyi oluşturuyor ve en tepede hepsi birden budunu yani milleti meydana getiriyor. Bu yapı hem düzenli hem de inanılmaz sağlam bağlara sahip. Bu dayanışma kültürü gelecekteki büyük devletlerin de temel harcı olacaktı. Şimdi tüm bu parçaları bir araya getirelim. Sert bir coğrafyada dövülmüş bir karakter, güç anlamına gelen bir kimlik ve hayatta kalmak için geliştirilmiş dahice bir kültür. Peki, bütün bunlar komşularıyla olan ilişkileriyle birleşince nasıl oldu da çok daha büyük bir şeye, bir imparatorluğa dönüştü?
Komşularıyla ilişkileri hep iki yönlüydü. Bir yanda İpek Yolu üzerinden yapılan canlı bir ticaret, kültürel alışveriş, diğer yandaysa otlaklar ve kaynaklar için bitmek bilmeyen savaşlar. İşte bu ikilem, yani hem ticaretin getirdiği zenginlik hem de savaşın getirdiği zorunluluk onları daha organize, daha birleşik ve daha güçlü bir siyasi yapı kurmaya itti. Başka çareleri yoktu.
Ve tüm bu uzun sürecin zirve noktası ne oldu dersiniz? Tarih sahnesine çıkan ilk büyük Türk devleti, Büyük Hun İmparatorluğu. Tabii bu imparatorluk bir gecede kurulmadı. Az önce tek tek incelediğimiz o sağlam kültürel, sosyal ve coğrafi temellerin üzerine adeta tuğla tuğla inşa edildi. Ve işte geldik en can alıcı soruya. Bozkır'da dövülmüş bu dayanıklı, bu hareketli, bu organize savaşçılar tek bir bayrak altında birleştiğinde ne olur? Cevap, dünya tarihinin akışını sonsuza dek değiştirecek bir dizi devasa imparatorluk olacaktı. Ve bu inanın daha sadece başlangıçtı.